Kolay gel Aziz Bey. Eyvallah Mustafa. Galip Bey'in evinde bir şeyler olmuş diye duyduk. Şehirde haberler ne çabuk yayılıyor. Saydan açacaksın mı bu atölyeyi? Sence? Fransızlar izin vermez. Hele bu geceden sonra Delegue Pierre hepten mani çıkaracak. Beni durduramayacaklar. Aziz Bey umudunu kırmak gibi olmasın ama sen buraya at sen bile kim seninle çalışacak? Para bulacağım. Herkesin derdi yemiyeler değil mi? O kadar kolay değil. Yevmiyeler mühim tabii ama işler ciddiye binince senin yanında kaç kişi kalacak? Orası muamma. Bizler hepimiz Galip Bey'in atölyesinde ama Fransızlara çalışıyoruz. Bu düzen onların düzeni. O vakit. Biz de düzeni değiştiririz. Kolay gel Aziz. Hoş geldiniz ağalar. Hoş bulduk abi. Bütün şehir Fransız delegeyle özentilerini ettiklerini konuşur. Yaptığın iş her yüreğin harcı değildir Aziz büyük yiğitlik ettin. Büyüklük yapıp gelmişsiniz. Var olun eyvallah. Davetine icabet edemedik. Ayıbımıza karşı hediyelerimizi kabul et. Beni mutlu ettiniz. Var olun. Lakin gözüm yoktu. Kabul et ki biz de sana yardım edelim. Can dostumuzun evladı. Senin yaptığından sonra kenarda kalmayı kendimize yediremedik Aziz. Aramızda bir karar aldık. Seni destekleyeceğiz. Lakin sana yapacağımız yardım hiç kimse bilmeyecek, hiç kimse duymayacak. Monsieur Pierre, yeğenim Aziz'in yaptığı saygısızlık karşılıksız kalmayacak. Elbette. Aksi düşünülemez. Aziz'in atölyelerini açmasına asla izin vermeyeceğim bu şehirde ona bir hayat hakkı kalmadığını anlayacak. No no no. No. Mesut Galip. Aksine karışmayacaksınız. Aziz atölyelerimi açacak. Sakin olun Mesut Galip. Hayat akıllı oynaması gerek bir oyun. Herkes elimizin altında, bankalar, taciler, sancak valisi, emniyet müdürü. Bırakın çalışsın, çabalasın, ter döksün. Bu uğurda hayatını, umudunu ortaya koysun. Tam her şey oldu, her şey başarılı dediği anda... ...bu. Onun elinden bütün umudunu çekip alacağız. Çünkü bir insanın elinden alınacak en büyük şey onun umududur. de Bey'im, bu geçen günün yarısı. Onu dükkanımı basarken düşünecektin. Ahkam kesiyordunuz ya, gideriz diyordunuz. Beğenmediysen hadi git. Hadi. Madem öyle, ben de adamlarımı alır bakarım başımın çaresine Galip Bey. Nasıl bakacaksın başının çaresine? Sen o azze mi güveniyorsun? <laughs> Allah Devam et Mustafa. Babam bana hep ne derdi biliyor musun amca? İnsanları kazanmak seni her zaman gerçek bir kral yapar. Hı. Bize karşıma geçmiş. Akıl veriyorsun öyle mi? Ben düğün yaptıklarından pişman oldum. El öpmeye geldin zannettim. Ama senin derdin, zorun amcana kafa tutmak olmuş Aziz. Haşa amca. Sen benim hatamsın. Sana saygıda kusur etmek istemem. Ama benim pişman olacak bir şeyim yok. Bak sen. Üzerinde emeğim. Kursağında lokman var. Adem'i nasıl dizimde büyüttüysem seni de öyle büyüttüm. Ama sen döner dönmez hemen benim karşıma dikildin. Hem de Fransızların önünde. Bunu beni sen mecbur ettin. Bastığın yer kibirden yarılıyor. O değmeni vururken de. Çekip giderken de. Dönüp gelirken de. Dün karşıma dikilirken de. Hep aynı küstahlık. Yaptığın hiçbir şeyin nereye varacağını düşünmüyorsun. Ben af dileyeceksin diye beklerken gene karşımda küstahlık görüyorum. Ben burada kalacağım, babamın atölyesini açacağım. Bunun içinde kimseden af dilemeyeceğim. Ne geldin kapıma o zaman? Benimle yürüyecekleri görmek için. kimsin sen Aziz? Sen kimsin? Soyadın payidar olmasa, Edip Bey'in oğlu olmasan kim sana hürmet gösterecek? Şu hadsizliğini bile soyadına borçlusun sen. Ne zannediyorsun? Atölyeyi açacaksın diye bunca insan oluk oluk peşinden mi akacak? Bunların aldığı nefes bile benim. Hepsi bana muhtaç. Demek atanı karşına aldın. Öyle mi? Tamam. Yol senin. Yürü bakalım. Bakalım nereye varacaksın? Buyur. Babamın bana daha küçükken öğrettiği ilk şeydi. İşçinin hakkını Anlı'nın teri kurumadan vereceksin oğul derdi. Onlar bizim elimiz, kolumuz. Soframıza konan her lokmada emekleri var. Kimsenin hakkını bekletme. Ben ilk bunu öğrendim babamdan. Çoğunuz onun yanında çalıştınız. Size beylik değil, babalık yaptı. Ben oğlu olarak onun istediği gibi davranacağım. Babam Edip Paydar'ın dokuma atölyesini yeniden açıyorum. Fransız zulmü altında emeğinin hiç edilmesini kabul etmeyen kim varsa onlarla yürüyeceğim. Benim yanımda